Ben şu anda görev yapıyorum.
Tamam o zaman karakol ekibine bilgi verelim. Tamam.
Tabii.
Abi karakol ekibine bilgi verelim.
Bak bu benim 6.
Gelsinler ifadesini.
olay.
Tamam.
5 kişi ben mahkemede mahkum ettirdim. Şeyde Beykoz Adliyesi'nde.
Şimdi bizimki hocam karakol ekibi olmadığı için bizi ifade alamıyoruz. O yüzden
Bize ifade
Neyse canım yani sizin kuralları bilmeniz lazım ha.
bilgi veririz arkadaşlar gelir. Tamam, sıkıntı yok, hallederiz, sorun yok.
Şimdi sizde şey mi var?
Ferhat.
Plakası var.
Nasıl hocam?
Plakası var.
Plaka evet. Kimliğini vermedi arkadaş.
Şey tamam.
Abi bizim bir Ferhat'ı bir çağırsana. Nerede Ferhat? Orada mı? Ferhat. Ferhat. Şu Paşabahçe polis var, gidelim ara da. Doktor Bey'in şikayeti varmış. Bu polikliniği falan plakası var.
Hocam mahsur yoksa ifadeden önce bilgi verebilir misiniz bize nasıl oldu, nasıl oldu sıkıntı diye?
Şu an gelememiş. Şikayetçiymiş.
Bu şimdi her gün bir poliklinikte olma ihtimali olan bir olay. Onda bir oranında yani terörist yapılı insanlar oluyor. Bozuk yani şey bozuk, ruh yapısı bozuk. Bu da o örneklerden bir tanesi yani ayrıntısı önemli değil. Biz de omurgalı kişi olduğumuz için karşı koyuyoruz. Bu olaylar daha önce de oldu. Bu 6. Benim kendi şeyim.
Hocam
Ha.
bizi olaya taraf olarak algılamayın lütfen.
Yok canım ne algılayacağım? Olsa ne olur?
Bu tür hayır hayır
Olay zaten benim yanımda cereyan etti.
O da benim umurumda değil yani.
hayır.
<laughs> Ben adli yoldan yapacağımı yaparım, adli yoldan yapamayacağımı da yaparım. Sen sor, sor.
Yok, şu anlamda merak ediyorum ben. Kişi hakkında bu tür yargıya nasıl varabiliyorsunuz? Yani bu
Konuşmasından, davranışından.
Şimdi olay cereyan ettiğinde ben buradaydım doktor bey.
anladım.
İlk girişinde bir kere ha,
Olay cereyan ettiğinde ben yanınızdaydım farkındaysanız. Annemi getirdim. Tesadüf buradaydım.
doğru. Konuşmasını gördün işte.
Ben de gazeteciyim. Beykoz Olay Gazetesi imtiyaz sahibiyim.
Ha. Şimdi oku.
Kendisi sizden neden sıra annesindeyken 2 saat 2'de sıra randevusu varken 2'yi 20 geçe.
Evet. Tamam. Soruş tarzını da gördün değil mi? Ya neyse işte bir soru soruyordu.
Ya tamam ama ben size bir şey dedim yani doktor bey şey yapmayın dedim ama siz de hakarette bulundunuz.
Şey yapmayın diye bir şey yok.
Hakarette bulundunuz.
Birisi, ay hakarette bulunan o.
Şöyle yok size şöyle bir şey söylediniz. O size saldırdı, sözlü saldırı yaptı.
Ha? Hayır. Bak şimdi benim üstümde kaç tane ses kayıt cihazı var biliyor musun?
Siz de ona tabii ki muhakkak.
Ha, daha önceki olaylardan belki bilirsin.
Tabii ki.
Kamera sistemi de var. O seninki hiçbir şey değil. Bak. Onu CD yapıp hakime bile veririm ben. Verdim daha önce de.
Ya tabii ki yaparsınız da ben de şahit olduğum şeyi söylüyorum.
Ha. Üzerinde şu anda benim 2 tane kamera sistemi var. Göremezsin sen.
Ya muhakkak vardır, muhakkak vardır.
Göremezsin ha. Bak.
Siz şöyle bir itham yaptınız.
Şimdi
9. sınıf insan zenci dediniz.
o ne zaman? Ne zaman o? En sonu.
Arkasından bağırdınız burada işte.
O en sonu. Şimdi senin hafızan zayıf. Bak şimdi sen de şey yapıyorsun burada.
Hafızam zayıf değil yani.
Ha, sen de şey yapıyorsun. Yani bu doktorlar hani bir çeşit Yahudi gibi görmeye millet başladı millet de.
Yok hayır öyle bir
Yani
Hocam olayı
şeyimiz yok.
algınız öyle.
saptırmayın yani arkadaşımıza da hakaret ediyorsunuz.
Bak şimdi amacı saptırırım. Şimdi en son lafı,
Şöyle.
Ya saptırmayın arkadaşı.
yani en son lafı ilk başta söylüyorsun.
Hayır burada önce dedim ki tartıştığınızı söyledim zaten.
Sen şimdi olayın gidişatı ve sırasını da kaçırmışsın.
Hayır kaçırmadım.
Bak o kişinin, tamam mı, ses tonuyla, soruş tarzıyla ilk başta terbiyesizce bir yaklaşımı var. Benim onu uyarmam var. Uyarmama karşı onun daha çok sertleşmesi var. Sertleşmesine karşı benim ona verdiğim cevap var. Olayları başlatan o.
Ben siz bakarsınız demedim zaten.
Ha, esas da şu, bak esas da şu, siz buraya geldiniz. Sizi de şahit göstereceğim. İsterseniz olmayın. 2 sene önceki olayda da aynı şeyi yapmıştım.
Hocam,
Bak söylüyorum. Bende kamera kaydım var. Olay, bir şu lafımı söyleyeyim mi bizim güvenlik?
hocam özür dilerim. Bir dakika araya gireyim. Ha pardon şey.
Olay anında çekilen kamera görüntüsü hukuken geçerlidir. Tamam mı? Bülent Göyce vardı aşağıda. Sizi şöyle tanık göstereceğim. Benim üzerime saldıran o, ben üstüne yürümedim. Fark ettin değil mi? Onu gördünüz burada.
Ben başında yoktum da arkadaşlar buradaydı yani.
Ha, sen yoktun. Tamam, çocuklar buradaydı. Bak üzerime saldırdı. Fiziki saldırı hareketini başlatan o. Tamam mı? Daha öncekiler de o şekilde mahkum oldu.
Ama darp olayı olmadı.
Hocam araya gireceğim.
Olmadı, olmadı ama saldırıya teşebbüs etti.
Özel hocam bir saniye.
Bu kadar.
Hocam biz polis merkezindeki arkadaşlarla görüştük. Şahsın burada olmadığı ayrıldığı için mesai bitiminden sonra sizi polis merkezine davet ediyorlar. Hastanın şahısla ilgili bilgisi, araç plakalarını o şekilde notlarını alsınlar diyor.
Hı.
Mesai bitiminde sizi polis merkezine davet ediyorlar. O şekilde.
Beykoz'a mı?
Beykoz Paşabahçe hocam.
Beykoz Paşabahçe.
Paşabahçe'deki nerede?
Kaymakam orada.
Adliye var ya hocam, Beykoz Adliyesi.
Beykoz yani normal şeyde.
Ha evet.
Belediyenin oradaki.
Belediyenin yanında, adliyenin orada.
Evet belediye orada. Mesai iş bitiminde
Kimle görüşeceğim belli mi kimle görüşeceğim?
Aziz Bey var.
orada merkez Aziz Bey var.
Aziz grup amiri.
Tamam bulurum ben bulurum. Tamam.
Ha, siz o gerekli notlarınızı, bilgi, plakaları falan temininizi yapın.
Ha.
Orada size ifadenizi alacaklar, yardımcı olacaklar.
Olur olur gelirim. Tamam.
Var mı hocam yapacağınız başka bir şey?
Yok böyle olacaksa böyle olsun.
Peki, yok şu an şu.
Tamam.
Kolay gelsin.
Şu an burada
Hadi.
Görüşmek üzere.
olsa